E, Fethiye'den canlı bağlantımız gerçekleşecek. Gerçekleşecek. O bağlantı hazırlanırken Tuğba Nur Sabancı Çınar niçin programa başvuruda bulundu? Aslında her şey senin korona olmanla başladı. Sen koronaya yakalandın.
Evet.
Ee, evdesin. Çocuklar nerede?
Ee, beş gün boyunca babayla birlikte kaldılar. Beş gün sonrasında benim annem baktı.
Beş gün babayla kaldı, beş gün e, senin annende kaldılar. Bu süre mesela o beş gün babanın yanında kalırken şeyden korktun mu? Yani şiddet uygular, çocukları döver. Çünkü tahammül edemiyor.
Korktum ve bununla ilgili zaten mesajlaşmamız var. Metin sana yalvarıyorum bak beş, ilk o bana mesaj attı şu yönde. Ne vardı okulunda söyledin sen bunların işte temas halinde olduğunu, gitseydi bunlar okula şöyle. Metin dedim hatta bak cahil cahil konuşma dedim. Başka bir ailenin çocuğunu bu şekilde okula gönderselerdi biz ne duruma düşecektik, biz ne yapacaktık dedim. Senden yalvarıyorum dedim ya. Bak beş gün sabret dedim. Beş gün sonrasında dedim bak annem alacak zaten çocukları dedim. Lütfen ama yalvarıyorum dövme dedim. Ve bununla ilgili
Ama sen şimdi babanın çocuklara şiddet uyguladığına şahit olan biri, yani bırak e, beş günü bir saat bile o babanın yanında bırakmakla kaygı taşıdın mı? Yani hani anneni, anneni, babanı ya da kayınvalideni, kayınpederini.
tabii ki de taşıdım. Ta- Hep gönderdim. Annemle babam hep gitti. Yemeklerini siz götürün dedim. Gerekirse dedim takın çift maske, üç maske dedim. Uzaktan uzağa siz yedirin dedim. Ya da arayın dedim parka gelsinler dedim. Parkta yedirin yemeklerini dedim ki hep öyle oldu zaten.
Peki. Bu arada Tuğba yirmi yedi Ağustos'ta bu koronadan bir Ağustos'ta korona olmuş, yirmi yedi Ağustos'ta boşanma davası açıyor ama bir yıl önce babanın e, şiddet uyguladığını o, o görüntüleri de boşanma davasına dilekçe olarak da e, sunmuş.
Annemgilin eli de hiç kalkmadı üstünden.
Ya benim burada beni şaşırtan sadece babanın bir yıl önce onları yaptığını görüp o davranışlarına şahit olup nasıl o zaman harekete geçmediniz? Benim kafamdaki en büyük soru işareti bu. Kayınvalideniz ve kayınpederiniz canlı yayında. Hoş geldiniz canlı yayına.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Esra Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Sağ olun. Öncelikle sağ olun.
İyi yayınlar Esra Hanım.
Öncelikle oğlunuz Metin Çınar nerede?
Esra
Bu olayın asıl muhatabı kendisidir. Bu çocukların babası odur.
iki, iki gün iki gündür biz de görmüyoruz.
Ablacığım. Söyle abicim.
Ee, Metin Çınar televizyonda dün babasını döven çocuk diye gördükten sonra arabayı kendi evinin yanına getirmiş, benim evimin yanına koymuş gitmiş. Telefonu hiç açmıyor. Ee, ben de şu an nerede olduğunu bilmiyorum.
Siz çok iyi biliyorsunuz nerede olduğunu.
İki gündür çocuğunuzdan haber alamıyor musunuz? Yani dünkü yayından sonra.
Hiç bilmiyorum. Av, avukat
Esra Hanım sesimiz kesilmesin konuşurken.
e, avukatı Şaban Durmaz bağlanmak istiyor.
Hı hı.
Abi şu anda oğlunu soruyorlar Cengiz.
Sen evvel anlat kendini.
Ha evet.
Yani ulaşabiliyor musun? İki günden beri.
U- ulaşamıyorum ki ben. Belki yarın kayıp burasında bulunacağım. Bu kadın mı kaçırttı yani, ben oğluma ulaşamıyorum.
Ben niye kaçırttırayım sizin oğlunuzu Cengiz Bey?
Arabayı benim oraya koymuş gitmiş. Kendi evi var. O arabayı benim oraya
Söz sesimiz kesilmesin biz konuşurken lütfen.
Abla tamam sen, sen devam et. Sen devam et, devam edin. Aracı bırakmışlar.
aracı benim oraya bırakmış. Telefonu da aracın içinde.
Ben anlamış da değilim. Nereye gittiğini de bilmiyorum.
Siz zaten hiçbir şey anlamıyorsunuz. Her şeyi yapıyorsunuz, yapıyorsunuz ama anlamıyorsunuz.
Benim moralim bozuk.
Cevap versenize Cengiz Bey, benim evime neden kamera taktırdınız?
Ben ben seninle ben ben seninle konuşmayı yine
Güler Hanım söylesene, elinde odunla neden beni bekliyorsun kapımda?
Şimdi tek tek gidelim. Bu eve kamerayı kim taktırdı?
Sen daha orada yalanlarınla kaç gün daha
dur dur dur.
Eve
Sen bir durar mısın?
kalacaksın bakalım.
güvenlik kameralarını kim taktırdı?
Bir durar mısın? Bir dakika. Ben ben taktırdım dışarıyı. İçerininkini kübre, bu, bu hanım taktırmış Metin'i tuzak kurmak için. Ben dışarıya taktırdım. İçeri taktırmadım.
Metin'e tuzak kurmak için mi? Ben evlendiğimden beri içeride var kamera.
Güvenlik için. Kiracılarım da geliyor. Yalnız ben bir şey söyleyeceğim.
Metin,
Bir dakika. Lafımızı kesmezseniz bir şey söyleyeceğim.
Evet, şimdi onlarla iletişimde biraz zorluk çıkıyor.
Bir durar mısın? Esra Hanım.
Eminim karşılıklı konuşmak istiyorsunuz ama siz bu süreci anlatın.
Bir, şu,
Bir, oğlunuz, her ikinize de soruyorum. Önce bu sorunun cevabını alayım. Oğlunuzun çocuklarına vurduğu görüntüleri siz de izlediniz milyonlar gibi.
ben şimdiye kadar görmedim. Dün gördüm. Benden oğlan da yaptıysa saklamış mı bilmiyorum. Zaten ben oğlanla görüşmüyorum.
Hepsini yayınlat o zaman.
Dargınım. Ben bazı bilgileri avukatından alıyorum.
Hı hı.
siz benim evimin içinde ne yaşadığımı hiçbir zaman bilmediniz ama dışarıdan hep müdahale ettiniz.
Ben görüşmüyorum. Bir. İkincisi ben bir şey söyleyeceğim. Esra Hanım.
Hı hı.
E, Esra Hanım bir şey söyleyeceğim. Sadece bir şey. Ondan sonra siz sorun, ben hepsine cevap vereceğim.
Dinliyorum. Hı hı.
Tuğba Hanım ayın yirmi birinde çocuk Metin Çınar'a uzaklaştırma kararı aldırdı. Eve gel çocuklar hasta, doktora götürelim diyor. Çocuklar o saatte görüntü yaptım ya ben oraya, oradan aldım bile. Çocuklar o saatte okulda hasta değil.
Hı hı.
Ve Metin'i çağırmanın sebebi darp raporu alıp size öyle gelecekmiş. Tam suçlayacakmış. Metin'le evli olalı altı senedir ne zaman darp yapmış benim oğlan?
Hı hı.
Hiç darp yapmamış.
Cengiz Bey, bir dakika orada.
Ne zaman bir darp şikayeti var? Ne zaman bir darp raporu var? Darp raporu alacak.
Şimdi
Bekleyin şimdi
Ve
oraya gelmeden
onun cevabını
avukatını da şu an
önce
vereyim.
Metin avukatını atmış bir ara.
çocuklarını darp ediyor zaten
Bak,
A- avukatına
oğlunuz beyefendi. Ya küçücük kendi evlatlarını, çocukları darp ediyor.
be, tamam biliyorum.
bir
Yani
Ama Tuğba Hanım'a bir tane darp raporu, darp şik- şikayeti yok.
dakika Esra Hanım, söylediğine cevap verebilir miyim önce bir?
tabii ki buyurun karşılıklı konuşabilirsiniz.
Diyorsunuz ki yirmi birinde mesaj attı diyorsunuz.
Metin'i niye çağırmış?
Benim iki tane çocuğum var, tamam mı?
Metin'i niçin çağırmış? Sorar mısınız? Metin'i eve niye çağırıyor?
Ercan ateşlendi çok...
Şikayet
Bak Ercan ateşlendi, avukatımı aradım, dedim ki e, Ergün Bey dedim, bakın Ercan'ın çok ateşi var, altımda arabada yok dedim.
Yalan.
Cebimde benim param da yok dedim.
uzaklaştırması var. Size nasıl gelebiliyor Metin?
Bak bir dakika bir dur.
Sen kendini parçalayacakmışsın.
Babamı aradım ulaşamadım dedim.
Duyumların var.
Lütfen babasını arar mısınız
Sen
Sen büyük
dedim.
kendine darp raporu aldıracakmışsın.
Annesiyle ya da babasıyla kiminle gel, gelirse gelsin ama bu çocuğu bir
Metin geldiğinde sen kendi kendini elbiseni yırtıp
evet sen büyük küçüğü
hastaneye götürüp getirsin dedim.
Esra Hanım, o Esra Hanım,
Ben evden çıkamıyorum, Cengiz de yanımda dedim. Konuları saptırmayın lütfen. Benim ben ne kadar anneysem o da
Esra Hanım
konuş sen
babası.
Peki
konuşursun mu da?
Ben
çocuğu
dinliyorum, buyurun.
yıllarca tehdit edildim, tamam mı, ve sabrettim.
bile vermiyor Metin'e. Metin'i oraya hiç uzaktırma, uzaklaştırma kararı var.
Siz şunu söylüyorsunuz.
Lütfen Esra Hanım sesimizi kesmesin.
Evet, uzaklaştırma aldıktan sonra çocukların hasta olduğunu söyleyerek,
Metin'in için çağırmış, eve çağırmış. O avukatın da mesajı var. Avukatına sorabilirsiniz.
tamam onu anladım. Yani Tuğba'nın, şimdi ben şuna gelmek
Mesajı var. Eve gel Metin diyor. Hasta değil. O gün çocuk
Ben
istiyorum.
doktora da gitmemiş.
demedim, ben
Bir
Yalan.
konuşmadım.
dakika, şimdi şunu da öğrenmek istiyorum. Ee, oğlunuz çocuklarına şiddet uygulayan biri, buna anne de şahit olsa, çevresindeki herkes de bilse, Menfaatleri olana kadar herkes bu duruma susuyor.
Mesajın var. Mesajın ayın yirmi birinde A T V'ye darplı gidecekmişsin. Kendi kendine.
Menfaat bitince şiddet olgusu ortaya çıkıyor.
Evet, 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 evet.
Bu bir.
Katılıyorum.
Aynen Esra Hanım.
Şimdi
Bakın ben
Aynen.
siz şunu da söylediniz.
menfaatim...
Ağustos'tan beri yedi bin lira maaş alıyor.
Anne de çocuklarına şiddet uyguluyor. Her iki tarafında birbirleriyle ilgili bu tarzda
Evet.
Evet, aynen.
bir e, söylemi var.
Ama
Hayır, ben kabul etmiyorum. Ben
Onların
Esra
çocuklarıma hiçbir zaman
iddiası.
Hanım bir şey söyleyeceğim.
şiddet uygulamadım.
Esra Hanım.
Kabul de etmeyeceğim.
Hı hı.
Bağladınız oraya Leyla denilen kadını.
Esra Hanım çok uyguladı. Esra Hanım bir şey söyleyeceğim.
Evimden gelip bir dakika Güler Hanım'a sorar mısınız?
Çıkacak.
Benim çocuğumu ben Ankara'ya kontrole götürürken evime gelip kameramı kapatıp bakıcımı alıp giden sen miydin değil miydin?
Ben tamam, bana söz hakkı verin, dur. Esra Hanım.
Benim haberim yok.
Esra Hanım.
Bunun cevabını verir misin?
Esra Hanım. Esra Hanım.
Dinliyorum sizi.
Lütfen.
Esra Hanım lütfen sesimi kesmesin. Esra Hanım lütfen ben konuşurken sözümü kesmesin rica ediyorum.
Buyurun.
Esra Hanım ben evlendi.
Hı hı.
Evlendi, babam vardı hastanede yatıyordu Esra Hanım. Ben de gittim oraya babam yanına hastaneye. Kardeşlerim de vardı Esra Hanım. Annesi dedi ki Metin'e, Metin oğlum hadi çorba al gel lokantadan dedi. Bu ben de gideceğim dedi Esra Hanım. Ne yapmış biliyor musun Esra Hanım?
Hı hı.
E, telefonunu açmış, ses kaydı yapmış. Gitmiş bizim yanımızdan. Sonra geldi eve gidince beni yağdırdı Esra Hanım.
Evet yaptım. Evet yaptım.
Bak Esra Hanım ses kaydı yaptı bana.
İyi ki de yapmışım maşallah.
Ne var o ses kaydında?
Esra Hanım bunu
Oğlumla aramaç dedi. Oğlumla aramaç.
Annemin
kesme. Büyük küçük plastik lütfen sesimi kesme. Esra Hanım. Esra Hanım size rica ediyorum.
Dinliyorum.
Esra Hanım kumarı var bunun. Ben evine gittim. O zaman Leyla'nın yanına gittim Esra Hanım.
Evet.
Evinin içine bir girdim Esra Hanım. Kıbrıs'tan kardeşi gelmiş. Evinin içinde bu ne dedim hani bu bize böyle şeyler aykırı dedim. Ne dedi biliyor musun? Ben size karışamazsın, senin kocası var başında dedi Esra Hanım. Böyle şeyler bize aykırı. Esra Hanım araştırın, bunun kumarı da var, alkol de var.
bir oda dolusu alkol mü varmış? Ben hiç
Sabah içiyor.
Şimdi doğru söylemiş.
görmedim çünkü.
Es, es, evet, evet, evet ben gözlerimle gördüm, gözlerimle.
Onların oğlunuzla hayat tarzı, bakın teyzeciğim, şimdi
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
Esra Hanım,
Aslanım bak alacak
onların karı koca
Esra Hanım,
diyor.
hayat tarzı e,
Alkolünü söyleyecek diyor.
Esra Hanım ne olursun bak sesimi
birbirlerine uygun oldukları için
İyi değil.
kesmesin Esra Hanım.
ikisi de yani yediklerinden içtiklerinden
Ya altı yıl boyunca evliliğime hep müdahale ettiniz.
Es,
bir saniye mutlular. Buna hiç kimse karışamaz.
es, hiç etme Esra Hanım, Esra Hanım, Esra Hanım bak bir şey diyeceğim.
Hı.
Kimin gelini gitmiş sorar mısınız İtalya'ya şeye balayına kimin gelini gitmiş Esra
Müdahale etmedik evliliğine.
Her bu işte siz beni hep kıskandınız zaten.
Hanım? Kıbrıs'ta doğum günü kutladı çocukların. Bordo mekanları kapattı Esra Hanım
Yaşadığım hayatı hep kıskandınız.
Ses var.
şey.
Bak siz sen ve gelinin öbür gelinin hep
Evet yaşa yaşa.
Kıskandım, benim paralarımla yaşadın.
kıskandınız. O yüzden bize bir rahat huzur vermediniz.
Ama sen benim öte, öteki
Hiçbir zaman.
Ha bu
Evet
benim gelinim değil.
paraları senin annen baban mı verdiydi bu yaşantılarını nerede bulduydun?
benim e, benim iki bin yirmi yılında eşimle çocuklarım ve
Sen benim öteki,
Metin'de para bırakmadı.
bana şiddet olayları başladı.
lütfen Esra Hanım, bu benim gelinim değil,
Metin parasız kaldı şu an.
Bir dakika ne olur
benim kızım, kızım.
Metin'in yüz elli bin lira
Bir şey
beyefendi.
borcu var. üç yüz bin
söylüyorsunuz,
Bir
lira borcu var.
cevabını vereyim lütfen.
dakika susun. Şimdi bakın üst üste üst üste
Geliri yok geliri.
Esra, Esra Hanım, bu benim gelin.
konuşursanız anlamam. Teyzeye bir söz veriyorum. Diyorsunuz ki o kadar mutlulardı ki İtalya'da balayı, Kıbrıs'ta doğum günü, iyi bir hayat tarzı vardı.
Evet.
Bu şimdi gençler bunlar istediklerini yaparlar.
Para bitti.
Evet, para bitti, aşk bitti Esra Hanım.
Hiçbir zaman izin vermediler.
Ne bitti?
E, Esra Hanım, e, para bitti, aşk bitti.
Öyle mi?
Metin fakirleşti.
Ama senin oğlun, ama
Oğlunuz.
Se, Metin fakirler, Esra
senin oğlun hala
Evet sen dün
Hanım.
otel odalarında beni
kendin de söyledin.
Esra Hanım.
aldatmayı çok iyi. Bir dakika, para bitti, Karı gitti öyle mi?
Sen daha güzelini
Öyle bir dünya aşk
Aşk bitti.
aldatmışsındır. Sen daha güzelini aldatmışsın.
bitti. Hayır.
Biz oraları bilmiyoruz.
Senin oğlun başkalarına çok güzel para buluyor.
Biz oraları bilmiyoruz. Sen biliyorsan açıklayacaksın.
Hayır.
Biz bilmiyoruz.
Kabul etmiyorum. Bak kabul
Esra Hanım
Peki.
etmiyorum.
lütfen sözümü kesmesin Esra Hanım.
Hayır. Bir dakika. Bak ben bir yıl boyunca oğlunuzun...
Oğlunuz iflas mı etti?
Esra Hanım lütfen.
Esra Hanım bir dakika.
Bir iflas mı etti kocam?
Ben bir yıl boyunca...
Esra Hanım.
Bir dakika.
Ne iflası ya? Öyle bir
Esra Hanım.
Ya
şey yok.
Es
ya ya Esra vallahi adımı değiştireceğim.
Hayır yok.
Oğlun iflas mı etti?
Şimdi dedi.
Evet bitirdi Esra Hanım.
Evet.
Kumara verirken,
Şunu söyle.
Arabalar hıcızdı ve bankalara borcu var.
alkola verirken bitirdi Esra Hanım oğlumu.
Öyle mi? O yüzden mi bana yedi bin lira nafaka hükmedildi?
Bankalara. Ve dolmuş şoförü. Başka bir geliri yok. Evde dört tane bakıcı. Bu da çalışmıyor.
Esra Hanım biz kötüyüz o iyi.
Vallahi öyle diyorsunuz ama otel
Ondan sonra Esra
Dört bakıcı mı?
odalarında ama başka kadınlarla.
Hanım, ben dünürlerim
Ya sizin oğlunuz, ben Ankara'ya oğlumu kontrole götürdüğümde bile beni otel odasında bırakıp, dinliyorsunuz.
Kişi kendinden bilir kişi. İşi kendinden bilir kişi.
Beni otel odasında bırakıp duyuyorum. Oğlunuzla siz fakir edebiyatı yaparken oradan, tamam mı?
Esra Hanım, E- Esra Hanım, bu bayan
Ama oğlunuz sağda solda yediği marifetleri çok güzel anlatmasını biliyordu.
Alkolü kumarcı, alkolü kumarcı.
Hayır kabul etmiyorum. Ben bir yıl boyunca oğlunuza da yalvardım.
Esra Hanım, bu bayan Ağustos'tan beri yedi bin lira nafaka alıyor.
Terapilere gidelim, aile çift terapi götürdüm. Para tuzağı dedi, gitmedi.
Bu yedi bin lira nafaka Aralık'ta düştü.
Başka birini buldum, ona götürdüm.
Düşünce size geldi.
Şiddetiyle ilgili, yaptıklarıyla ilgili
Laf kalabalığı yapma
Evi istiyor, araba
yıllarca uğraştım.
boşuna.
Bir dakika.
istiyor.
Tehdit de edildim.
Evi istiyor, araba istiyor.
Siz var ya her şeyi çok iyi biliyorsunuz.
İsteği çok.
Peki
Her şeyi
Bunun isteğinin
bir
çok iyi
hakkından gelinmez.
saniye.
biliyorsunuz.
Niçin Tuğba programa başvurdu?
Oğlumun kredi kartlarını bir sorar mısınız ona?
Bununla ilgili iddianız nedir?
Hayır.
İddiam,
Esra Hanım iddia nafaka düşünce şey.
Ablacığım dur söylüyor. Buyur abi söyle.
onunla iddiam şudur. Ağustos'tan beri yedi bin lira nafaka alıyor.
Hı hı.
Evimizde de duruyor. on bir bin lira.
Hı hı.
Bir doktor bile on bir bin lira maaş almıyor.
Hı hı.
Çünkü çok gelirini göstermişler. Halbuki borçları gö- gösteren yok. Borç söylemeyeyim.
Boşanma davası
Evet, evet.
Ondan sonra bunlar
açılmadan evde evde
Tek
ödenemiyor.
bakıcılar var mıydı?
sor.
O evde oturuyorlar mıydı?
Bekleyin.
Vardı.
Vardı, vardı, var, vardı, vardı.
Boşanma davasından sonra da var bakıcı evinde.
Tamam, boşanma davasının açılmış olması engel değil o yaşam tarzına.
Bu nafakayı alırken de var. Ama
İşte tam denk gelmiş.
Şimdi bir şey soracağım.
Boşanma
on beş
e tamam ben bir
davasıyla
Aralık günü.
şey demiyorum. Ona bir şey demiyorum.
mal kaybı.
Bir dakika, para bitti diyorsun. on beş Aralık günü oğlunuz...
Ama para yok. Oğlanı batırdı, oğlanı batırdı.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Çalışmayan, çalışmayan bir
Ekrana oğullarınız, oğlunuzun
Mahkeme
bayanın
nerede olduğunu
düşürdü.
bakıcısı
biliyor musunuz?
Mahkeme
Bir
olmaz
düşürdü.
dakika.
Özkan'cığım orayı yönetir
Hayır.
Evveli veren de
misin?
Bak bir dakika.
mahkeme. Mahkeme inceledi. Bu çocuğun bir şeyi yok.
Hayır. Para, parası bitti diyorsunuz ya oğlunuzun.
Borçları var dedi. Borçları olunca borçlarını ödeyemiyor.
on beş Aralık tarihinde bin beş yüz lira hesabı nereye ödemiş oğlunuz?
Arabalar hıcızda satılacak. Ben de alamam. Ben...
Gecesi.
Esra Hanım ben bir şey söyleyeceğim. E Esra Hanım, Esra Hanım ben bir şey söyleyeceğim.
Laf kalabalığı yapma boşuna.
Yani şu tatilleri, dedeciğim bir şey söylemeyin, beni dinleyin.
Benim çocuklarımı bu bayana vermeyin. Ben avukat tuttum bugün.
Şu tatilleri, nafaka paralarını, arabaları, evleri, bakıcıları konuştuğumuz kadar Bu çocukların şiddet görmesiyle ilgili hiç kimse tek bir cümle kurmadı.
Onu konuşacağım. Esra Hanım bir şey söyleyeceğim çocuklar için.
Bak hayır, ben cümle kuruyorum. Ben sizin oğlunuzu terapilere dahi götürdüm.
Esra Hanım, çocuklar için bir şey söyleyeceğim.
Bak bir yıl, ben on yıl dayanan bir kadın değilim böyle bir şiddete.
Esra Hanım.
Beş yılda değilim. Ben bir yıl uğraştım. Ya kime sorarsanız sorun Allah aşkına ya.
Esra Hanım.
Bir dakika ya, hayır ya.
Esra Hanım.
Bir annesiniz, iki tane çocuğunuz var. Bir tanesi de kalp hastası.
Bir sus.
Tak diye boşar mısınız adamı? Ne olursunuz bana bir cevap verin ya.
Esra Hanım, bu çocukları bu bayana
Ya ben
Kalp hastası çocuk,
vermeyin. Benim oğluma da vermeyin.
uğraştım bak, uğraştım.
bak kalp hastası
Ben bugün avukat tutacağım
Gerçekten
çocuk
yarın.
uğraştım.
Ben istiyorum çocuklar.
babasından bile şiddet görüyor olsa bu boşanmak değil ayrı yaşamdır.
Bakın uğraştım.
Koruma önlemlerinin alınmasıdır. Tedavi sürecinde kendini toparlamasıdır.
Ya alamadım Esra Hanım, bakın size diyorum ki ben şu halde bile çocuğum için, kendim için bak savcılığa suç duyurusunda bulundum.
Bilem, ben bilemiyorum. Benim
Bize uzaklaştırma dört beş gün sonrasında çıktı. Savcılık daha ifadesini
Şöyle söyleyelim, şöyle
ama
almadı.
söyleyelim.
Bak
şimdi
Eğer siz o Covid
ama
Bırakmayın.
savcılık da şuna şaşırmıştır.
döneminde
Veyahut ben talibim.
Bir yıl önceki şiddeti bir yıl sonra söylersen şaşırmıştır yani.
Avukat tuttum yarın çocuklarıma.
En...
eşinizin sizi aldattığını fark etmiş olmasaydınız, o görüntüleri
Evet, evet. Esra Hanım, marketçi
Bir dakika.
kullanarak boşanmayı talep edecek miydiniz?
bağlanacak. Mark
evet illaki boşanacaktım.
Niye bir yıl? Yani sizin...
Şiddeti mi diyorsunuz?
Hayır hayır. Şimdi bak siz iha, ihaneti Ağustos ayında e, karantinaya girdiğiniz dönemde fark ediyorsunuz.
İhanet olmasaydı diyor.
Evet.
Fark ettiğiniz anda da tepkiyi gösteriyorsunuz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Sorun anlayamadığımız nokta şu. Anneler böyle panter gibi oluyor ya.
Ben de bakın ben de şunu söylüyorum. Ya bak tehdit edildim ya, korktum ya, her şeyle korkutuldum.
Bak.